Hoş geldiniz. Bugün sizi tarihin en karanlık köşelerine götüreceğim. İhanetler, entrikalar ve güç savaşları. Bu hikayeler, tarihin akışını değiştiren ve derin izler bırakan olaylar. Hazır mısınız? İhanetin belki de en meşhur örneği, Roma İmparatoru ve yakın dostu arasında yaşandı. Brutus'un bıçağı sadece Caesar'ın değil, Roma'nın da kaderini değiştirdi. O, Fransa'nın kurtarıcısı olarak halkını zafere taşıdı. Ancak en yakınındaki kişiler tarafından ihanete uğradı. Kaderi, tarihe kazınmış acı bir hikaye olarak kaldı. Kleopatra ve Antonius'un aşkı, Mısır ve Roma için büyük bir siyasi entrikanın ortasında kaldı. Bu aşk ihanete uğradı ve her iki taraf için de trajik bir sona yol açtı. Bizans İmparatorluğu'nun çöküşü, dış düşmanlardan ziyade iç ihanetlerle hızlandı. İçerideki bu ihanet, tarihin en büyük şehirlerinden birinin düşmesine yol açtı. İhanetler sadece geçmişte kalmadı. Modern dünyada da gizli anlaşmalar ve sırlar tarihin seyrini değiştirmeye devam ediyor. Gücün el değiştirdiği bu olaylar halen büyük etkiler yaratıyor. Tarih ihanetlerle dolu. Ancak her ihanet bize bir ders verir. Geçmişte yaşanan bu olaylar, bugünü ve geleceği şekillendiren unsurlardır. Bir sonraki videomuzda tarihin başka bir gizemini keşfetmeye ne dersiniz? Bizimle kalın.